Selam arkadaşlar, bugün sizlerle EbuBekir ve Mahmut'un macerana devam edeceğiz. Evet, bugün Mahmut geldi. Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık oldu. Biz normalde videoyu çekiyorduk.
Bildiğim.
Küçük bir aksaklık olduğu için. Evet, videoya baştan başladık. Biz müzeyi falan yaptık. Ulti aldık. Bakın şurada. Çık, çık oradan, çık oradan.
Nasıl çıkacağım?
Yani. Bakın bu benim Pizza Tower'da berbat olan arkadaşım. Evet, onunla bu sefer Cuphead oynayacağız.
Simple oynayalım.
Hayır, simple oyna. Hayır, simple değil. Simple değil. Bırak, bırak.
Simple çok zor mu?
Simple kolay olan. Biz erkek adamlarız.
Ha. <laughs> Ben de niye bu kadar zor diyorum.
Bu Yidaberk bizi bayağı zorladı.
Evet. üç saattir bunu yapmaya çalışıyoruz.
Çok kez öldük. Çok kez öldük buna.
Uy. Birleşelim. Evet, arabalı olalım. Ya bu neden bu kadar güçlüsün?
Boğa oldu.
Yukarı çıkacağım ben.
Sen yukarı git. O yukarı köşe size bak taktik en güvenli yer.
Aa!
Tabii şu uçakta minik uçakların attığı şeylerden de kaçın.
Benim bir canım. <gasps> Oo, son anda denk geldi. Alın kafana.
Oo, bana vuruyordu. Bana vuruyordu. Ucuz atlattım. Hortum!
Tam, tam şey basıyorum. Ben hiç ulti basamadım bu arada.
Ultiyi yuvarlakla basıyorsun.
Yani şey bo, nükleer bomba.
Kaç!
Nükleer bomba olan
Sana attı. Ya arkadaş. İnsan şu minik mor uçakları gözetler biraz.
Ben göremiyorum, ben körüm.
Nasıl göremiyorsun?
<laughs> Bulut kadın. Bunlar nasıl uçuyor?
Ev, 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 ev. Aa, aa.
Büyük bir tane saldırı yapacağım.
Hortumdan hasar yedim peri. Oo! What the fuck? Dört tanesi birleşti, üzerime çullandı.
Arabalı.
Eh, eh, eh.
Hayır, dünyayı yok edecek. Oha, ay oldu.
Aa!
Ya. Hayır.
İşte bu. Uçaklar geliyor.
Ay oldu.
Uçaklar geliyor.
O uçak değil, U F O.
Ya karıştırdım. Geber. Geber. İşte bu.
Yes.
Tekte. Tekte.
Tekte.
Tekte.
Tektesi beni.
EbuBekir ve Mahmut. Ben bu EbuBekir'e Abuzittin demişim önceki videoda. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Pizza Tower'dan kafamız çürümüş. Ebu Bekir'e Abuzittin dedik.
E şimdi hangi boss'la yapacağız?
Şimdi çiçek boss'u var. Yeah yeah.
Ciao. Çok hiç sevmiyorum.
İkinci adada da bir tane boss yapıp bitireceğiz. Şey. Dur. Run and gun.
Hayır. En nefret ettiğim yapma ne olur bunu bana yapma. Neyle şey yapıyorduk? Heh, bununla. Tamam.
Ya oğlum dur.
Ben nasıl kaçacağım? Ben nasıl kaçacağım bilmiyorum.
Ya ileri git. İleri git ileri.
Ben bilmiyorum. Ben kedişim. Ben bilmiyorum. Senin önüne geçmeyi plan. Oğlum bu nasıl? Ee, ilk önemli.
Sık sık sık.
Sıkamıyorum.
Kare kare kare.
Ya ben <laughs> bilmiyorum.
Ay nasıl bir PlayStation özürlülüğü.
<laughs>
Ev.
Hayır.
Dur dur dur.
Ben ilerliyorum direkt.
Yavaş git be adam.
Ben seni
Senden beklenmeyecek bir hareket. Senden beklenmeyecek bir proluk.
Ne kuralı?
Ya dur ben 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 şunu alacağım. Aynen bu daha iyi.
Nasıl ben değiştir? Ya yanlışlıkla oldu.
Ya sen değiştirmeyi boş ver. Sen Allah. Sen değiştirince zaten P shutter'a geçiyor.
Dur ben ben farklı ben farklı bir tane istiyorum. Lan.
Allah bır almayacaktın.
Ben öbürü sevmiyorum.
Dur bir daha ölürsek şey yaparız. Değiştiririz.
Aa, ben vurdum bir. Hayır, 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 hayır.
Hayır para. Para.
Para. Ben öleyim de e, sen onu alabil.
Yo yo yapma.
Zaten bir canım kaldı. Öleyim de sen üstüne zıpla şey yap. Lan onu nasıl yaptın lan?
Yok yok yok. Aga oyuncu yeteneği Cuphead Pro'du.
Ben de öyle yapmaya denedim ama olmadı.
Oo, double parry.
Parili.
Sinekler gelmeye başladı. Ah sivrisinekler.
En nefret ettiğim yer. Hayır. Ben buraya gelmem kardeşim. Ben buraya gelmem.
Gelmezsen aşağıda kalıp öleceksin.
<gasps> Öldüm.
Hayır! No! Sinek!
Yukarı yetişebilir misin?
Sinek!
Yukarı yetişebilir misin?
Yukarı yetişemem ya. Hayalet çok hızlı. Ben de öldüm. Dur senin silah değiştirek.
Lover sevmiyorum.
Sen speed al.
Speed. Yok yok. Ben bundan istiyorum.
Öyle mi?
Locket. Locket istiyorum. <laughs> Locket istiyorum. En sevdiğim.
Ya dur benim şeyde kaldı.
Aa. Aa. Vurdum yine ben. Hayır, az kalsın düşüyordum. Ya ben niye başlar başlamaz e, bir canım kalıyor ve ölüyorum?
Hayır!
<laughs> Bir canım kaldı.
Tamam tamam geçerim ben burayı.
Harika bir.
Para para para. Para da para para. <laughs> Sonraki şuradaki ağaçlardan nefret ediyorum ya.
Hoppa. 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 Hayır, sinek.
Sinek. Sinek yüzünden öldü. Dü- de, dünyanın e, en ölümcül hayvanı sinek derler, doğru çıktı.
Bu bir de sivrisinek, normal sinek de değil. Sinek değil mi bu? Güve falan değil. Güve olabilir bak. Sinek diyoruz da.
Hollow Knight'teki şey. Hollow Knight'teki en son boss. Ben öldüm. Öldüm ben. Ben.
Ya ağaç kakağına değdim.
<laughs> İkimiz öldük. Beni kurtaracağım bekle.
Aga biz o ikinci adaya geçip bir boss yapacağız.
Ben geliyorum.
Gerekirse video otuz dakika olsun.
Doğru. üç yüz şeker var.
Ya bir canım kaldı be adam seni düşüneceğim diye. Aynı anda deş attık. Ya yürü be adam.
Ya ben nerede? Ben kör oldum. Kör oldum. Ya o kadar çok şey var ki. Sen nasıl böyle yapıyorsun? Pro. Pro adam.
Ben ustayım.
Doğru.
Aynı anda zıp.
<laughs>
Sinek! Mikrofon mikrofon sesi kapanmış. Umarım video boyunca kapalı değildi.
İnşallah.
Bekle.
Bir bakalım kayda.
Tamam yavaş gidelim, adam akıllı. Speedrun yapmıyoruz.
Speedrun doğru. Yürü. Onu ondan nasıl yapıyorsun sen? Hile bir şey. Hileci. Gerçi sende hile olsaydı bende de olur.
Bekle. Hop.
Oğlum. Benim kapet niye o kadar yavaş gidiyor? Of ne kapeti? Mahmut niye bu kadar yavaş gidiyor?
Mahmut o Mahmut.
Mahmut yani.
Makmen değil.
Hayır, hayır, hayır.
Ya platform.
Mahmut gitti. Mah Mehmet gitti.
Mehmut değil Mahmut.
Ha doğru.
Mehmut Pizza Tower'da.
Ya alışmışım işte. Ya ben neredeyim?
Ya sineği öl sineği öldürüp de atayım diye.
Ben neredeyim?
Oğlum bak bir canım kaldıydı. Çok riskli bir hareket yaptırdın bana.
Sinek git.
Ya yine yere düştüm, en aşağıya düştüm. Beni tut. Tut beni.
Hayır.
Hayır.
Peride. Ya Peride.
Ya ben seçenemiş. <laughs> Hayır.
Ya bu ne hız? Senin ruhun niye bu kadar hızlı gidiyor?
elli kere ölmüş ol olabildiğim için olabilir mi?
Senin ruhun niye bu kadar hızlı gidiyor? Hele şükür bir şuraya geldik.
Undertale.
Jester Undertale. Loko lokomotif. Hayır. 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 Zıplayamadım. Zıpla. Exit to bend dedik. Neden elliyorsun? O paraları alacağız.
<laughs> Hayır. Hayır.
Tamam, bunu sonraki şeyde yapalım bari.
<laughs>
Videoda. Ama yapacağız bak. Bak kaçmak yok seni.
Tamam.
Sana çalis mi versek?
Yok ben çalış bir kere oynamayı denemiştim. Gebermiştim.
Çiçek.
Hayır.
Flowey.
Ben Flowey. Çiçek Flowey. Ödüm koptu. Kafama vuracak diye. Ben Flowey. Çiçek Flowey.
Hayır. Hayır, yukarıda beş saat öcü gibi şey atacak şimdi.
Ne yapacak? <gasps>
Geber. Geber. Tamam.
Hayır. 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 En nefret ettiğim. Ya hayır yapma.
Aa, şey bana bana da aşağıdan vurdu.
Abi sorry. Abi bir sorry. Abi.
Bekle şey, şimdi süper zamanı.
Ulti. Öldüreceğiz onu.
Dostum. Dostum çok riskli hareketler.
Dostum yukarıdan geliyor. Bak korkuyorum. <laughs> Yapma be. O benimdi. Benim
Oh no! Oh no!
Anne, anne.
O, o yukarıda duran çiçek var ya. Onu ilaçlamak istiyorum.
Şöyle ilaçlamak istiyorum. Otuz milyoner.
Ya dur.
Hayır. Hayır. Ben niye zıpladım ben? Ben niye böyle biriyim ya?
Eh!
Üç tane paramız oldu mu? Ona paramız oldu.
İşte bu. Hayır! Ya arkadaş.
<laughs> İşte bu. Hayır. İşte bundan sonra hayır geliyor.
Eh, eh, eh.
Yester Undertale. Lokomotif. Lokomotif. Lokomotif.
Oğlum bir dur.
Sen bence öyle ya. Yanına gel. Sıkılıyorum böyle. Neyse.
John Cena!
Sosina hilik.
Ya yine boşluk tuşuna bastım.
Bir şey görünmüyor.
Son anda.
Ulan tam da şey, tam da süper attım öldü. Yes.
Bizim hiç paramız var mı?
Bir paramız var. Senin yüzünden alet alamıyoruz. Madem güldün ben sana çok güzel bir boss yapacağım.
Hayır. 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 Hayır.
Beppi the Clown.
Hayır. Ne?
Beppi the Clown.
O ne?
Görürsün. Palyaço.
Hayır. Hayır gelmiyorum ben. Hayır.
<laughs> Bana güldürsün ha.
Hayır. Hayır girmiyor.
Sen bekle girmiyorsun.
Hayır.
Sen bekle girmiyorsun.
Hayır.
Oh mister King Dice.
Hayır.
Tabi müzik kapalı, müzik yok. Dostum yeter. Ya yapma. Yapma. Yapma.
Hayır.
Konsoluna el koydum. Çıkamazsın.
Yardım et. <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim.
O basa sok girdiğimde vereceğim sana konsolu.
Hayır. Hayır.
Tamam istemiyorsan Digim'i de Great'e girelim.
Ne? O ne?
Dij, dij, üç, üç harfli.
Ne?
Lamborghini.
Hayır. Hayır. Hiçbir şeye girmeyelim. Birinci adaya gidelim. Birinci ada. Ne olur. Ne olur. Yapma bunu bana yapma. Patron bunu bana yapma.
Beppi the Clown.
Sen bunu istedin. Ö- öldür lan beni. Öldür lan beni.
Seni perileyebilirdim, perilemedim. Neden?
Canım mı istiyor? Adamı alıyor.
İzle şimdi.
Hileci.
Oh, oh şey! Sakin! Bro chill! Chill! Of hasar yedik ya.
Tren gelir. Hoş gelir. Tren geliyor.
Geberdi.
Sonuncu form. Hayır. Ağlıyor. Bak aya baksana.
Hehehe.
Ay hani o şeydi adı neydi? Uçan vardı ya. Ha Hildeberg hani aydı? He? Hani ay Hildeberg'dü?
Ya oğlum bir dur.
Ha? Hani? Hani? <laughs>
Hayır.
Ya, hadi hadi hadi.
Hayır. Oo, oo şey.
Hayır.
Yeah man!
Bak küçük hile gözüküyor adamın.
Ha! Dostum ben kazandım ama sen kazanmadın.
Sans, Sans'la mı konuşamayız ya?
Yes. Peki, peki tamam. Kaç kaç kere öldük bir dakika.
Kesinlikle çok çok güzel şeyler söyledim.
Kaç kere öldük çok merak ettim.
üç yüz altmış beş kere. Gelmiyor.
kırk üç kere! What the fuck? kırk üç kere ölmeyi nasıl becerdim beyefendi? Hayır, hayır. Ya bir de simple girdi. Hayır, video bitecek, video bitecek. Videoyu bitireceğiz.
Hayır.
Videoyu bitireceğiz.
Tamam.
Video bitti, video. Video bitti. Görüşmek üzere. Ben kaçar.